Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Bugün iki konu hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Özellikle son dönem içerisinde bu kamu işçisinin sakal bırakması adına bir mahkeme kararı boy boy yayınlanıyor. Ortada yine birçok bilgi kirliliği var değerli arkadaşlar. Bakınız, herhangi bir şekilde bir karar çıktığı zaman öncelikle bu bakanlıklar tarafından incelenir ve bütün detaylarıyla dağıtım yerlerine diye kurumlara yazı gönderilir. seksen bir vilayete yazı gönderilir. Daha henüz bunun incelemesi ve detayları ortaya çıkmadığı için, bununla ilgili kurumlara henüz tebliğ edilmediği için bu etapta hiçbir şekilde bir mahkeme kararıyla kimse sakal bırakamaz. Yani öncelikle bunu size söyleyeyim. Burada şuna bakacağız. İşte bu dağıtım yerlerine yapılacak olan bilgilendirme yazısı, tebliğ yazısı ulaştıktan sonra orada bazı detayları göreceğiz. Yani burada güvenlik görevlileri özellikle kapsam dışı bırakılır mı? Veyahut da yine bir basit örnek vereyim. E, e, yemekhanede çalışan bir işçi e, bulunduğu yerin hijyeni, e, hijyen e, adına e, sakal bırakması e, engellenebilir. E, dolayısıyla burada yine bir çifte standart olur. E, zaten kılla tüyle işimiz yok arkadaşlar. E, bu son dönem içerisinde kam- kamuoyunu çok e, meşgul ettiği için bununla ilgili e, bir açıklama yapmak zorunda hissettim kendime. Dediğim gibi dağıtım yerlerine yazıları gelmeden kulaktan duyma hiçbir şeye inanmayın. Orada açıklayıcı bir bilgi olarak bütün kurumlara ulaşılacak ve ondan sonra da inceleyeceğiz. Neyin nesidir anlayacağız. Diğer bir konuda değerli kardeşlerim benim. Bildiğiniz üzere, üzere dört B, yani Bursa'nın B'si, geçmişte de bahsetmiştik. Bu son dönem içerisinde yine yakın dönemde Çukurova Üniversitesi temizlik ve güvenlik personelini dört B sözleşmeli memur olarak alıyor. Yani şu an bununla ilgili alım yapacak. İşçi statüsünde olması gereken e, temizlik ve güvenlik personelini dört B e, statüsünden alıyor. Bu konunun da takipçisiyiz. Bakalım bu dört B nereye uzayacak, gelip bakanlıklara e, ulaşacak mı? E, bekleyip göreceğiz. E, hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Yakında çok güzel videolarımız olacak. E, lütfen abone olup e, bildirimlerinizi açınız.